Merhaba, ben Palet Türk Müziği İlkokulu Neyzen Niyazi Sayın sınıfından Ömer Asaf Çavuşoğlu. 10 yaşındayım, kanun çalıyorum. İkinci sınıftan beri bugüne kadar kanun çalıyorum. Yani 3 yıldır kanun çalıyorum ve hala çok mutluyum çalmaktan. Çok güzel bir his kanun çalmak. Böyle kanunu çalarken, eserlerin çalarken böyle gözümde böyle görsel bir hikaye oluşuyor böyle. Bir şeyler görüyorum. Mesela etrafı karla kaplı bir oda gibi bir şey ve orada bir kardan adam var. Mesela eskimiş duvarlarda böyle sarmaşıklar var. Sarmaşıklardan iniyorum gibi böyle görsel hikayeler görüyorum. Ve ben de ne anlamda olduğunu düşünüyorum ama hala bulamıyorum. Ama hala çok mutluyum kanun çalmaktan.
Ben her biriyle tek tek ilgilendiğim zaman sanki bir çiçekle ilgileniyor gibi hissediyorum. Ne kadar çok ilgilenirsem o kadar bana geri dönüşümleri çok daha güzel oluyor. Daha iyi çalmış oluyorlar, çalışmış oluyorlar. Ben ne kadar çalışın desem de çalışmadan geldikleri oluyor tabii ki. Bu nasıl bir çiçeği ektiğiniz zaman hani bakımını yaparsınız, büyüdüğünü görmek sizi mutlu eder. Ben de öyle bir mutluluk duyuyorum.
Kanunu çok güzel böyle ve çalmayı artık çok bayılıyorum. Evde çalmak çok eğlenceli geliyor bana. Derslerde çalmak çok eğlenceli geliyor bana. Çok seviyorum çalmayı böyle. Tabii ki öğretmenimle beraber karşılık bir eseri geçmek ama tek başıma çalmayı da hep yaptığım için ona çok alışkınım ve çok seviyorum ikisini de yani. İkisini de yapıyorum.
O aramızdaki bağı tarif edemiyorum. O sıcaklığı, o bağı tarif edemiyorum. Anlatılmaz yaşanır, evet.
Ben birinci sınıftayken bize tanıttılar böyle şeyleri, enstrümanları. Enstrümanlarda ben hep böyle bakıyorum. Sonra böyle 4 kişili, 5 kişili bir grup olduk. Çok yakın olduğum bir arkadaşım vardı. O arkadaşım kabak kemane seçmek istedi. Ben de onunla arkadaş olduğum için böyle çok böyle kabak kemaneyi araştırmıştım. Evde bir sürü şey araştırmıştım. Kemana falan bakmıştık. Kabak kemaneye falan bakmıştık. Ama sonra böyle bir daha baktım böyle şey enstrümanlara. Kanunu gördüm. Kanun çok güzeldi böyle. Bir sürü telliydi ve çok büyüktü. Ve çok güzel gözüküyordu. Sonra ben de arkadaşıma dedim ki kanun istiyorum ben, kabak kemane istiyorsan sen çalabilirsin ama ben kanun çalmak istiyorum dedim. Ve sonra kanunu seçtim ve ikinci seneye geldik. İkinci senede kanunum geldi. Böyle müzik hayatım başladı.
Bütün öğrencilerden müzikle devam etmelerini beklemiyoruz tabii ki. Ama içlerinden 2-3 tanesi bile devam etse bu çok güzel bir şey tabii ki. Kanun olarak devam etmese bile bir Türk müziği altyapısı, iyi bir dinleyici olmasını da sağlar. Bu da çok büyük bir mutluluk olur benim için, gurur olur.
Tabii ki zor bir şey ve çok güç sarf ediyorsun. Yani başlarda hep böyle hiç alışkın değildim ve o zaman kanun dersleri başlamamıştı. Ama hocam bana bir hareket gösterdi. Böyle böyle yapmaya alışın dedi. Hep evde bunu yapın dedi. Sonra hep onu yaptım yaptım, parmağım çok alıştı ve kanunu da taşımaya alıştım. Kanun dersleri başlayınca hocamız bize o hareketle notalara böyle böyle basmayı öğretti. Hatta ben evde daha kanun dersleri başlamadan denemiştim böyle birazcık. Notaları do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye böyle çalmaya başlamıştım. Böyle değişik şeyler yapıyordum. Sonra böyle kanun dersleri başladı. Başta çok eğlenmeye başladım. Çok güzeldi. Bayağı sevdim kanunu. Böyle daha tabii ki kolay parçalar çalıyorduk ilk başlarda. Sonra böyle sınıf sınıf ilerleyince böyle artık bir bakıyorsun zor böyle şey parçalar çalıyorum.
Bir topum var lastikten. Haydi canım hop hop hop. Lastik değil çelikten. Haydi canım hop hop hop. Ne yırtılır ne patlar. Haydi canım hop hop hop. Vurdukça zıplar hoplar. Haydi canım hop hop hop. La mi mi re fa mi sol re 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 Do mi re, do si la sol la si do re mi do si la sol la. La mi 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 re fa mi sol re re do mi re do si la sol la si do re mi do si la sol la. Bir topum var lastikten, haydi canım hop hop hop. Lastik değil çelikten, haydi canım hop hop hop. Ne yırtılır ne patlar, haydi canım hop hop hop. Vurdukça zıplar hoplar, haydi canım hop hop hop. Atar oynarım hop hop, haydi canım hop hop hop. Ne güzeldir lastik top, haydi canım hop hop hop. Atar oynarım hop hop, haydi canım hop hop hop. Ne güzeldir lastik top, haydi canım hop hop hop.
Son geçtiğim parçalar Mahur ve Uşak oyun havası. Yani Mahur Saz Semaisi. Eskiden de çok seviyordum bir sürü böyle parça. İlk Şehnaz Longa'yı böyle çok sevmiştim. Bir sürü parça geçtim. Şu an gerçekten Mahur zor bir parça. Hocamız bize demişti çok zor diye. Ama ben de hiç böyle şey yapmadım. Zor geçmek istemiyorum falan yani diye düşündüm. Yani çok güzel böyle ve çalmayı artık çok bayılıyorum. Evde çalmak çok eğlenceli geliyor bana. Derslerde çalmak çok eğlenceli geliyor bana. Çok seviyorum çalmayı böyle.
Kesinlikle benimkiyle özdeşleşen, çok benzeyen çok öğrenci var. Onların o çabaları, gayretleri, o sevgileri beni de o çocukluk yıllarıma götürüyor tabii ki.
Bir sürü kişinin önünde kanun çalmak mesela çok dikkatini bozar böyle, hep onlara bakarsın ama hocamız dedi ki hiç onlara bakmayacaksınız, sadece odaklanacaksınız kanuna dedi. Aslında orada kanunu çalarken çok değişik bir his oluyor herkesin önünde çalarken. Böyle Aslında çalmaya başlayınca dalıyorsun ve artık herkesin önünde çalmıyormuşsun gibi bir his oluyor bende. Ve o yüzden alışkınım artık sahneye çıkmaya ya da çalmaya. Hatta eve misafirler gelince onlara da çalıyorum bazen. Çok seviyorlar.
La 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 la. Ali Reis'in takası, hey binnesi de akkası, yoktur denizin şakası. Oy taka taka ta taka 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 ta, yoktur denizin şakası. Hey aman aman aman, benim halim de öyledir. Taka taka ta taka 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 ta, öyledir aman aman hey. Yaşa Ali Reis, yaşa, yelkeni açalım başa, İnelim Rize'den aşağı. Hey hey Ali Reis, benim halim de öyledir hey, öyledir. Ali Reis'in takası, hey binnesi de akkası, yoktur denizin şakası. Oy taka taka ta taka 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 ta, yoktur denizin şakası. Hey aman aman aman, benim halim de öyledir. Taka taka ta taka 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 ta, öyledir aman aman hey. Dalga davranır davranır, sular devrilir devrilir, yelken kıvranır kıvranır. Hey hey Ali Reis, benim halim de öyledir hey, öyledir. Ali Reis'in takası, hey binnesi de akkası, yoktur denizin şakası. Oy taka taka ta taka taka taka, yoktur denizin şakası. Hey aman aman aman, benim halim de öyledir. Taka taka ta taka taka taka, öyledir aman aman hey. Ali Reis'in takası, hey binnesi de akkası, yoktur denizin şakası. Oy taka taka ta taka taka taka, yoktur denizin şakası.
Hey aman aman aman, evin halinde öyledir. Öyledir aman aman hey.
Aslında hepimiz evde müziği çok severiz. Ablamlar piyano dersi alıyor, piyano çalıyorlar evde. Ben de evde kanun çalıyorum. Babam eskiden ney çalıyordu. Aslında ben Ankara'da doğdum. Ankara'dan İstanbul'a taşındık. Sonra babamla annem bu palet okulunu görünce çok sevdi. Ve daha yeni başladılar ablamlar falan piyano çalmaya işte İstanbul'a gelince. Babam da Ankara'da falan çalıyordu. Orada başlayınca böyle müziği sevdim böyle ve ailem çok mutlu oldu böyle müziği sevdiğim için. Ailemin bir katkısı da müziği çok iyi bildiği, bayağı küçükken de müzikle uğraştığımı böyle gördükleri için bu okula beni yazdırdılar ve daha da gelişti müzik şeyim.
Türk müziğinin enstrüman eğitimi olsun, Türk müziğinin nazariyeti olsun, dinleyici kültürü olsun. O da bir kültür istiyor çünkü dinleyici olmak. Bunun ileriki jenerasyona aktaracağım bir misyon olduğunu düşünüyorum. Bir görevim olduğunu düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur.
Müzik beni böyle çok mutlu, neşelendiriyor ya da üzüyor ya da sinirlendiriyor. Her duyguyu yapıyor ve hayatımda yeni bir yer ekleniyor ve böyle o da değişik bir yer oluyor işte. Çok güzel bir şey.
Çok çalışmak lazım ve hep çalmak lazım. Sonra işte böyle çok gelişince kanunda, müzikte gelişiyorsun. Çok güzel oluyor böyle.
İçlerinden tekrar kanuna devam etmek isteyen olursa devam edeceğiz. Ama müziğe, kanuna devam etmeseler bile beni unutmamalarını isterim. Bir gelip görmelerini, <laughs> elimi öpmelerini çok isterim. İleride büyüdükleri zaman nasıl genç olacaklarını çok merak ediyorum çünkü.
Kanunu hiç bırakmak istemiyorum ve ben büyüyünce mucit olmak istiyorum. Robotlar yapmak istiyorum ama müzikle uğraşan bir mucit olmayı tercih ederim.